Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Old Casino. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün 170 küsür liralık bir kayıp bonusuyla sizlerle birlikteyim. Kayıp bonusu arkadaşımız oynamış, kendisi kaybetmiş. Daha doğrusu beni bekliyordu. Ben bir işim çıktı, biraz aciliyetim vardı. O yüzden kasasına giremedim ben. Kendisi oynadı, kaybetmiş. Kayıp bonusu da dener misin abi dedi. Ben de elimden geleni yapacağım. Bakalım 175 lira falan, 175-176 liralık bir kasayla başlıyoruz oyunumuza. 33 attı en son el. Ondan sonra ben tier attı en son zero bölgesine döneceğini düşünüyorum ben. Gir 3'e. 3 be. 3 çok iyi. 3 çok iyi. 33 arkası 3 tertemiz oldu. İşte bu. İşte bu be. 3'ten sonra abi 5, 3, 13, 23, 33 olmazsa olmazımız. Tier bölgesi atabilir diye düşünüyorum. Tier or Balance bölgesinden güzel bir bahis aldık. Sağlam bir bahis aldık aynen. Şöyle ufakları da dolduralım. Kasanın yaklaşık yarısını bastım. Yaklaşık yarısını bastık kasanın. Güzel bir sonuç almak istiyoruz. 9'da varız, 22'de varız. 9'da daha güzel varız. Düş. Çek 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 çek. 6, 6'da 5.60 var ya. 6'da 5.60 var. Zararla kapattık böyle. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? 3 6 attı aslında, çok güzel attı. 3 arkası 6, 33, 3 6 muhteşem attı ya. Müziğimiz kapanmasın hiç. Müzik kapanınca enerjimiz kaçıyor. 24 27 X'lerde yokuz. Şöyle Zero'nun sağ tarafını versin bize, gerisi önemli değil ya. Kal orada. 12 güzel. 6'dan sonra 12 çok güzel oldu. 3 6 12. Vallahi çok güzel attı ya. Yani kasamız biraz daha yüksek olsa daha yüksek girerdik biz de oralara ama hani kasaya göre iyi girdik yine. Güzel 175 lirada başladık. Güzel bir ivme kazandırdık. Şu an 500'lerdeyiz. Sıkıntı yok. Şöyle az bir komşulda 24 komşusunu aldım. 24 veya 21 gelirse bu el çok çok güzel olursun. Çok çok güzel olursun be. 0, 23, 27. 0 olur. 0 olur. Of of çok kötü oldu be. 30. 30 bomboş ya.
Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar bakın videolardan sonra para dağıtımı yapıyorum bazen. Hani bir bütçe ayırıyorum, paparalara gönderiyorum. Bazı şerefsizler diyor ki yani yok göndermiyorsun etmiyorsun. Gönderdiklerim var. Hepsini paylaşmıyorum. Hepsini hani gün yüzüne çıkartmıyorum. Niye çıkartayım bunu? Bir dakika şimdi 21. 21 gelir. 21 350x. Bir el geciktirmeli at onu. Yürü 21 işte bu be. İşte bu be. İşte bu. 350x be. Oh be. Of tertemiz oldu be. 350x. Of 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 of. Keşke yüklenseydim. Geciktirme ihtimalini düşünemedim orada. Az vardım 21'in üstünde. 12 arkası 21'i bir el geciktirdi. 350x verdi. Çok güzel verdim be. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. 350x koyduk be. Temiz. Neyse bir şey diyordum ben. Hani videolardan sonra bir bütçe ayırıyorum. Her videodan sonra hemen hemen. Yorumlardaki paparalara gönderiyorum. Diyorum ki Instagram'dan yazmayın arkadaşlar. Instagram'dan çünkü çok fazla yazan oluyor. YouTube'daki videonun altına yorum yapın. Paparanızı bırakın diyorum. Hani oradan gönderiyorum ben. 3 geldi bu arada, az vardık. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok yani. Instagram'dan yazıyorsunuz, görmüyorum, bakmıyorum bile açıkçası. Hani doğru söyleyeyim. Çünkü Instagram'da günde çok fazla kişi yazıyor para gönder, para gönder diye. Hani bir nebze de hayatlara dokunmaya çalışıyorum ben. Evet ama hani bu bazıları aşırı böyle dilencilik kısmına geliyor yani tabiri caizse. Bu hiç hoş bir durum değil arkadaşlar. Yine ben elimden geldiği kadar göndermeye çalışıyorum. Kimisi bir de hani diyorum hani Instagram'dan yazmayın. Bak göndermem, Instagram'dan yazanları kale almıyorum diyorum. Ona rağmen yazıyor, bir de artistlik yapıyor orospu çocuğu bana oradan. Amına koyayım, açık çekiliş yapsam, açık çekilişte sen çıksan ben sana yine göndermem, haberin olsun. O kişi kendisini biliyor. 13.50x tertemiz be. 2621 olduk. Of tertemiz. 3.13 yaptı şimdi de. Temiz. 2500'ün altına düşmeden devam edelim. 2500'ün altına düşmeden devam edelim. Evet be bak bundan sonra da bir miktar ayıracağım. Ama onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu attığım gün canlı yayın açarım. Canlı yayına gelirsiniz, orada izlersiniz. Ondan sonra yani paparadan zafiyet doğuyor çok. Bir site üzerinden hani bonus gibisinden bir free spin olur, bir şey olur. O şekilde bir çekiliş yaparım o zaman da. Bu videoyu attığım günün akşamında canlı yayın açacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan. Canlı yayında artık kazansak da kaybetsek de dağıtımı yapacağım. Çünkü buradan kazandım. Buradan ayırdığım miktarı oradan bir dağıtım yaparım. 16 geldi bu arada. 13-16 attı. Devam abi. 2500'ün altına düşmeden devam.
Durmasını bileceksin her zaman. Durmasını bilmezsen kazanamazsın. Bu oyunun kuralı budur. Of düştük. Çek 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 çek. Heh, tamam. Şöyle tamamdır. Kaptırdım kendimi daha demin, az kalsın düşüyordum 2500'ün altına. Hedefimi koydum ben. 175 lirayla başladım. 2500 lira. Abi temiz para. Güzel kazanç. Hani çok büyük bir miktar değil belki ama hani birçok insan için ilaç gibi gelecek bir miktar. 25 boş. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Bay bay.